LGS Çalışma Kitabı Matematik 1. Ünite Çarpanlar ve Katlar Üslü İfadeler. <clears throat> 19. Soru. Bir ondalık gösterimin basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterimin çözümlenmesi denir. Ondalık gösterim <clears throat> çözümlemelerinde onun tam sayı kuvvetleri soldan sağa doğru azalarak devam etmektedir. Aşağıdaki görselde bir kurumda bulunan sıramatik panelinin görseli verilmiştir. Gişe görevlisi işlem sırası olan müşteriyi çağırmak için butona bastığında yazılım devreye girerek butona basan gişenin numarası ile işlem sırası gelen sıra numarasını bir ondalık gösterimin çözümlenmiş şekli olarak sisteme işler. Ardından sisteme işlenen ondalık gösterimin tam kısmı gişe numarası, ondalık kısmı sıra numarası olarak ekrana yansıtır. Örneğin 2 nolu gişenin sıra numarası 356 olan müşteriyi çağırdığı anlaşılmaktadır. Bu panelde oluşan bir arıza sebebiyle ekranda sisteme işlenen ondalık gösterimin bazı rakamları görünmemektedir. Arızanın devam ettiği süre içinde sisteme çözümlenmiş hali 1 çarpı 10 üzeri 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 biçimde verilen ondalık gösterim işlendiğinde panel ekranında oluşacak görüntü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi evet, bunu çözümleyelim. Yani çözümlenmiş hali var. Bunu tam ve ondalık kısımlı bir sayı olarak yazmaya çalışalım. Bakın 1 çarpı 10 üzeri 1 yani 10. Sonra 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. O zaman onda birler basamağı 6. 10 üzeri eksi 2 yok. O zaman oraya 0 gelecek. Bir de 10 üzeri eksi 3 var. O zaman binde birler basamağı da 2 olarak yazılacak. O zaman seçeneklerde elemeler yapacağız. Bakın B'ye bakalım. Bakın şurada 2 var. Değil mi? Hatta renk değiştirelim orada. Maviye geçelim. Şurada 2 var. Bu olmaz. Çünkü 2'nin burada olması lazım. B'yi eledik. Buraya bakalım. 2 burada olabilir. 6 burada olabilir. Ama burada bu sefer 1 burada değil, burada olacak. Onlar basamağında. D'yi de eledik. Evet, C'ye bakalım. 2'nin burada olması lazım. Ama buraya 2 yazılmış. O zaman C de elendi. Buraya 1 gelebilir. Buraya 6 gelir. Görüntü A seçeneğindeki gibidir.